En iyi pembe. Çünkü erkek adam pembe sever. Merhabalar, merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Fakirden Zengine serimizin... Oğlum ben keşke videodan önce baksam şuna. Çok ciddi söylüyorum. Şu an hemen bakıyorum. 16. bölümmüş. 16. bölüm ile karşınızdayım. Lan benim tespihim vardı. Buldum arkadaşlar. Sorun yok. Bir anda konuşmam değiştiğinin farkındayım ama... Oğlum şu ışığı da değiştir lan. Pembe racona terstir arkadaşlar. Ha şimdi daha iyi. Şimdi daha iyi racon yapabiliriz. Arkadaşlar bugün yeni güncellemede gelen Hoonicorn'u, yani bu arabayı satın alacağız. Ama nasıl satın alacağız? Alamayacağız çünkü 1000 coin arkadaşlar. Satın almak yerine takas yapacağız. Gördüğünüz bu Akhan taşımacılık transitimizi takas edeceğiz arkadaşlar ve yeni güncellemede gelen Hoonicorn'un sahibi olacağız. Ve Hoonicorn'a bu çizimi yapmayı planlıyorum. Ne kadar güzel olacak bilmiyorum ama elimden gelenin en iyisini yapacağım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şu an like atıyorsun. Evet, şu an beğeniyorsun ve serinin devamı hızlı bir şekilde geliyor. Lütfen, ciddi söylüyorum. Eğer sizden beğeni istemezsem beğeni atmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen aşağı inin. İnin, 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 inin. Hatta var ya, basma boş verin. Şöyle geliyorsunuz, yumruğunuzu nerede izliyorsanız getiriyorsunuz, böyle bir koyuyorsunuz. Tamam, bu biraz abartı olmuş olabilir. Birazcık. Artık videoya başlayabiliriz. Hadi bakalım. Let's go. Car parking'i gerçekten özlemişim arkadaşlar. İşlemlerimiz, yapacaklarımız var ama öncelikle ben birkaç güncelleme videosunda da söylüyorum. Buradan ben bir tır satın almak istiyorum. Onunla beraber yeni güncellemede gelen yollarda tırcılık yapacağız arkadaşlar. Tespihimi de yanıma aldım. Artık ben bir keko değil, tırcı dayıyım. Tırlardan tabii ki DAF alacağım arkadaşlar. DAF kraldır. Hemen zık diye 1 milyonu buraya yatırıyoruz. Oğlum lan Cabbar kadın olmuş lan. Ayol. Hemen değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Artık Abuzettin'i geri getireceğim ben arkadaşlar. Elimde bu güç varken Abuzettin'i geri getireceğim. Hayır Cabbar sen değil. İşte burada. İşte buradasın Abuzettin. Seni sonunda bulabildik.
Merhaba abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Abuzettin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet, Abuzettin de artık aramızda katıldığına göre şu tırımızı bir halledelim arkadaşlar. Beyaz renkte olsun. Camlarını da siyah yapalım hemen seriden. Şöyle simsiyah camlarının olmasını istiyorum. Gayet güzel. Plakalarımızı da takalım. Böyle basit bir plaka yapmıştık zaten. Biliyorsunuz ki önceki hesabımızı kaybettik. O biraz kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Artık City'ye gelelim. Şimdi arkadaşlar baya güzel bir şey yapacağız. Ayarlardan Edit HUD'a geliyoruz. Ve şu an benim kameramın altında biliyorsunuz ki harita var. Bu haritayı ben artık farklı bir yere koymak istiyorum. Nereye koysam acaba? Tam buraya haritayı koyalım artık. Hatta haritayı biraz daha büyüteceğim sizler için. Bu şekilde güzel bir ayarlama yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, Her şeyi hallettim şu anda. Görüyorsunuz kameramı kapattı, hiçbir şey yok. Artık gönül rahatlığıyla haritayı da görebileceksiniz. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. Evet, artık görevimizi şöyle telefondan alalım arkadaşlar. Böyle çok daha güzel oldu bu arada. Her şeyi basit ve net bir şekilde görebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti. Bazı gereksiz kullanmadığınız şeyleri de kapatabiliyorsunuz. Mesela ben konuşma ikonunu tamamen kaldırdım. Bence gayet böyle güzel. Şimdi hemen aynen tam olarak ben bu görevden almak istiyorum. Hemen gidelim haritamıza bakalım. Bu arada kafam karışıyor. Her zaman sola falan bakıyorum. Ama zamanla bunlara alışacağız arkadaşlar. Siz de izlerken alışacaksınız. Sıkıntı olmayacak yani. Bu arada güncellemenin sonunda bir ek güncelleme daha yayınladılar ve buraya bu şekilde değişik alışveriş merkezimsi bir şey koydular arkadaşlar. Gerçekten niye böyle bir şey koydular bilmiyorum. Bomboş yani içerisi. Keşke bir düzenleseler de ondan sonra koysalardı daha iyi olurmuş. Şöyle biraz da içeriden sürelim. Aynen öyle. Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Gelen geçen var mı? Yok. Hadi bakalım. Yolumuza ilerleyelim. Öncelikle dorsemizi almamız gerekiyor arkadaşlar. Onun için gidiyorum. Büyük ihtimalle pazara doğru gitmemiz gerekiyor. Keşke buralarda bir yerlerde navigasyonumuz da olsaydı. Aa, dorsemiz zaten buradaymış. Hemen bunu da zınk diye alalım. Ben ayarlardan şu şekilde şeyi açmak istiyorum. Aynaları açmak istiyorum. Bunları kullanarak şey yapacağım. Hemen şöyle geri vitesimizi atalım. Aynalardan baka baka geriye doğru gelelim. Şu anda görüyorsunuz zaten siz de. Biraz daha içeri doğru girmem lazım. Yavaş yavaş bip bip yapa yapa girelim. Zınk. Evet, şu an dorsemizi taktık arkadaşlar. Artık gidebiliriz. Hemen sola sinyalimizi verelim ve şu şekilde ilerlemeye devam edelim. Sinyalimizi de şimdi kapattık. Şimdi size güncellemede gelen yeri göstereceğim arkadaşlar. Oradan geçeceğiz. Orası bence çok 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 güzel. İyi ki de yapmışlar yani orasını. Ben çok beğendim. Ellerine kollarına sağlık. Hem yeni güncellemedeki yerleri de bir gezelim. Bayağı da güzel olur. Şuradan sağ sinyalimizi verdik. Şu aradan girelim arkadaşlar. Bilgisayardan kontrolleri biraz zor. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. O kadar. Hatta şuradan ben zor olmasına rağmen direksiyonu seçmek istiyorum. Direksiyonu da taktım. Artık daha güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Arkanıza yaslanıp çayınızı kahvenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bir tırıcı sohbetiyle karşı karşıya kalacaksınız şimdi. Bu memleketler bence çok güzel. Belediyemiz çalışıyor. Yeni güncellemeler getiriyor. Bu yeni gelen yer gerçekten çok hoş arkadaşlar. Benim çok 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 hoşuma gidiyor. Şöyle hemen virajımızdan dönelim. Ana yoldan devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde hemen güzel bir dönüşümüzü yaptık. Gayet güzel. Oğuzat Belediyesi'nin yaptığı yeni köprünün oradan geçiyoruz arkadaşlar. Biraz da tırımızı dışarıdan sürelim. Şimdi çok güzel virajlara geleceğiz. Oralarda dışarıdan sizlere göstermek çok güzel olacaktır. Şöyle ilk virajımızı bir alalım arkadaşlar. Biraz yavaşlamamız gerekiyor. Güzel bir viraj almak istiyorum. Evet, çok güzel. Şu anda çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Biraz yavaş olursak daha güzel olabilir. Evet, güzel bir virajımızı dönüyoruz arkadaşlar. Burası benim en beğendiğim yerler. O yüzden iç kameradan sürmek istiyorum. Evet, geldik mekana. Sağdan yukarı doğru döneceğim arkadaşlar.
Oradan da tekrar aşağıya doğru döneceğim. Çünkü bu virajlar çok güzel. Şöyle dönelim bakalım şurayı da. Ne diyorsun ya? Oğlum çok iyi. Çok iyi. Sanki gerçekten ETS oynuyormuş gibi hissediyorum şu anda arkadaşlar. Çok güzel dönüyor. Ve çok güzel bir şekilde de ana yolumuza çıktık. Tabii ki ben buradan tekrardan aşağı ineceğim. Biraz da yavaşlayalım. Hatta hiç gaz vermeyeceğim arkadaşlar. Bu hızımızla yavaş yavaş inelim aşağıya doğru. Oğlum çok güzel be. Yapmışsın Ozlas bunu. Harbi diyorum yapmışsın. Hem de çok güzel yapmışsın ya. Bayıldım bayıldım. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şuradan yasaklı bir dönüş yapalım. Çaktırmayın arkadaşlar. Şşş, sakın çaktırmayın. Buradan hemen sağdan ana yolumuza katılalım arkadaşlar. Burası çok güzel olmuş. Ben böyle yolların daha fazla gelmesini istiyorum. Acayip güzel hissettiriyor. Gerçek hayattaymışsın gibi hissettiriyor. Ben bayıldım bu yola. Evet, yeni yapılan köprümüzden de şöyle bir geçelim arkadaşlar. Aman dikkat. Sakin bir şekilde ilerleyelim. Ve City 1'deki limanımızın oraya girişimizi yapıyoruz. Evet, artık tırcılığı bırakıyorum arkadaşlar. Artık takas yapma işlemini yapma zamanı geldi. Takas karşılığı olarak bu transiti vereceğim. İnşallah kabul eder alan kişi. Bakalım bir ben birilerini bir bulayım. Takası bir gerçekleştirelim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, hallettik şu anda. Umut arkadaşımız takas yapmak için geldi. Oğlum benim transit gitmiyorlar. Biraz bekletti. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet, alacağımız araba bu. Takası bu arabayla gerçekleştireceğiz ve sirenin de var. Bu güzel bir şey aslında. Öncelikle aracı bana satacak. Ondan sonra ben de ona diğer hesabımdan satacağım. Ana hesabımda transit varmış. O yüzden öncelikle bu arabayı aldık. Şimdi diğer hesabıyla gelecek. Siz ne yapıyorsunuz lan? Oğlum sizin elinizde telefon yok. Abi önünde kadın var. Nereye gitmeye çalışıyorsun? Aklımda deli sorular. Evet, yan hesabıyla da geldi. Şimdi transiti ona satacağım ve takasımızı gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle 1'e satıyorum. Evet, takası gerçekleştirdik. Hayırlı olsun diyelim. Lan Abuzettin ayağına ne oldu lan? Çarpıldın mı yoksa?
നിന്നൊരു തുകിലടിമേളം.
<laughs> Evet, Hoonicorn'umuz burada arkadaşlar. Mis gibi araba, gerçekten mis gibi araba. Sirenimiz falan da var ama ben sireni çıkaracağım. Hiç gerek yok. Hemen aracımızı şu şekilde full siyah yapalım. Önceki bölümde ne kadar bastığına bakmıştık. Yaklaşık 440 kadar top speed'i var ve çok hızlı bir şekilde hızlanıyor. Bunları biliyorsunuz zaten. Şimdi o zaman yapacağımız çizimi ben hızlandırılmış şekilde yapacağım. Hiç canınız sıkılmayacak yani. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda aracın renklerini hallettik. Bu şekilde olacak. Siz de yapmak isterseniz arka tarafı siyah, ön tarafı gri olacak. Ben biraz beyaza kaçtım. Çünkü beyaz daha güzel duruyor bence bana kalırsa. Bu şekilde bir işlem gerçekleştirmiş olduk. Hatta şu geçişleri daha güzel yapabilirsiniz. Benimki biraz baştan sağma oldu. Şimdi üstündeki işlemeleri yapacağım arkadaşlar.
Right in your side, you will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I.
Evet arkadaşlar, aracımız %50 tamamlandı şu anda. Şöyle hemen bir gelmek istedim. Sizle beraber yapmaya başlayabiliriz. Artık yeterince hızlandırdık bence. Şu anlık gayet güzel oldu. Buraya Monster'ın logosunu yaptım. Fena değil. Hoonigan 43 Ford logosunu yaptım. Ön tarafa bu şekilde yıldızlar yaptım. Arka tarafı da bu şekilde şimşek işaretleri var. Bunlardan yaptım. Bunları biraz daha çoğaltmamız gerekiyor. Fark etmişsinizdir zaten. Çok özendiğim bir şey yapmıyorum şu anda. Daha çok kafadan rastgele kafamda seslerse öyle bir şey yapıyorum. Şimdilik de fena olmadı bence. Gayet güzel ilerliyor. Dokunuşları da yaptığımız zaman enfes olacaktır. Şimdi bazı şeyleri diğer tarafa taşıyacağım aynısını. Bu tarafı da hemen kopyalayalım. Buraya taşıyalım. Tam olarak buraya koyduk. Monster'ımızı da getirelim. Neredesin Monster hocam? Buradasın. Bu da gayet güzel oldu bence. Güzel bir havası var. Onu da şöyle buraya koyacağım. Ama tam tersi olacak. Mecbur bu şekilde. Son olarak bir de Ford logomuzu alalım. Ford'umuz da önemli. Ford olursun Zord. Şimdi bir de ön tarafını yapalım. Buraya da Hoonigan yazmamız gerekiyor. Hemen yapalım. Aynen bu şekilde yaparsak Hoonigan'ımız da gözüküyor. Bu arkadaşlar hoonicorn V2, V1'i bu şekilde gözüküyor. V2'si de bu şekilde. Ben V2'sini yapmaya karar verdim. Çünkü bence bu daha güzel. Onu söyleyebilirim. Arkasına da Toyota Cyrus yazacağız. O yüzden şöyle hemen halledelim. Evet, tam olarak bu şekilde gayet de güzel oldu. Hatta bir tık daha küçük yapabilirim bunu. Şöyle biraz daha küçük ve şuraya koyalım. Aynısını kopyalayıp bir de diğer tarafa yapacağız. Tam olarak buraya. Evet, bu kısımda oldu. Arabanın kaput kısmında Amerika bayrağı var arkadaşlar. Ben yapmayacağım çünkü Amerika'ya boyun eğdiriyoruz arkadaşlar. Amerika'ya düşmanız, o yüzden <laughs> şaka maka yapmak istemiyorum. Hiç gerek yok bence. Şimdi etrafına bir sürü marka yazmamız gerekiyor. Onları halledeceğim. Markaların hepsini zınk zınk yazalım. Şu kısımda birkaç marka yazıyor. Onları halledelim. Bir tane GoPro var. GoPro logosunun devamını daha yapalım. B A Hero nokta şu şekilde bunu da buraya koyacağız. Yanlarına da ufak ufak renklerinden yapacağız. Bu şekilde ufak ufak ayrıntılar yapmak sizi gerçekten bir adım öteye götürüyor arkadaşlar. Arabanız çok daha güzel gözüküyor. O yüzden bu adımları yapmaktan kaçınmayın. Şöyle logonun aynısını buraya yapalım bakalım. Şaka maka logonun aynısını yaptık. Gerçekten güzel oldu. Altına bir logomuzu daha yapacağız. O da 10M bu şekilde. Bunu da şuraya yapıştıralım. Lan ha, şurayı kapattık mı? Oldu. Bunu da tam olarak buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Arkasına da siyah bir palet atacağız.
Evet, tam olarak bu şekilde. Hatta bunu beyaz yapıp biraz daha kalın yapabiliriz. Aynen öyle. Gayet de güzel oldu. Son logomuz Monster Energy. Onu da yapalım. Şuraya Monster yazacağız. Şöyle Monster'ımızı yapıştırdık. Arkasına da siyahından koyacağız. Evet. En aşağısına da enerji yazacağız. Enerji. Bayağı da güzel oldu. Bunu da kopyalayalım. Hemen diğer tarafa yapıştıralım. Önünde yapmadığımız birkaç bir şey var. Alt kısma Toyota Tires yazmamız lazım. Hemen onları da halledelim. Kalın yapalım. Tamamdır. Bunu kopyalayıp bir de bu tarafa yapacağız. Arabanın ön tarafında burada siyah yıldızlar kullanmıştık. Arabanın ön tarafında da beyaz yıldızlar var. Neden böyle yapmışlar bilmiyorum. Aracın önü biraz daha gri bu arada. Tam beyaz değil ama bizimkisi biraz fazla beyaz oldu. O biraz sıkıntı ama sorun yok. Evet, tamamdır. Şimdi arka kısmına geldik. Arkasında da Monster işaretleri var arkadaşlar. O yüzden şunları hemen buradan kopyalayacağım. Şu şekilde zınk diye buraya getireceğiz. Bunları küçülteceğiz ve şu şekilde iki tarafa da koyacağız ve olayımız bitmiş olacak. Bu kadar basit. Şunu da şuraya atalım. Aracın şu anda tek bir eksiği kaldı. O da kuru kafa arkadaşlar. Bir tane şimdi sizlerle beraber kuru kafa yapacağız. İnternetten bulduğum emoji bakın arkadaşlar bu şekilde. Bu çok kötü ama bundan kullanarak güzel bir şey yapacağız. Hemen şimdi tatlı bir kuru kafa yapalım. Öncelikle kafasını şu şekilde örtmem gerekiyor. Çok kork- çok korkunçsun sen. Evet, kafasını hallettik. Bir de alt kısmını halledelim. Evet, hallettik. Buna şimdi bir de göz eklememiz lazım. Onu da yapalım. Paramız da bu arada bitiyor. Korkuyorum paramız bitecek diye. Şu şekilde tatlı bir kuru kafa yapacağız. Bir de kaşlarını yapalım son olarak. Kaşlarının çatmasını istiyorum. O yüzden şu şekilde yapacağım. Evet, tam olarak böyle. Diğer tarafı da yapalım. Evet, bu şekilde komik bir kuru kafa yaptık arkadaşlar. Üstüne de 43 yazacağım. Arabanın numarası 43 olduğu için bunu da siyah yapacağız. Ve tam olarak buraya yazacağım. Bunu biraz daha büyütüp tam olarak buraya koyacağız. Arabanın üstü de bu şekildeymiş. Ve altına tekrardan Monster Energy'yi koyacağız. Bu ne oğlum, sponsorlu gibi oldu biraz ama sponsorlu değil. Tam altına da şu şekilde yaptık mı? Bu da okeylendi arkadaşlar. Bu kuru kafadan birkaç yere daha koyacağız. O yüzden bunu kopyalamamız gerekiyor. Hemen kopyalayalım. Galiba paramız bitecek ama son işlemleri yapıyoruz. Evet, kopyaladım. Bir tane arkasına koyacağım. Minik bir şekilde tam olarak buraya. Ve paramız bitti. Hayır. Paramızın bitmesi çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O ayrıntıları da artık yapmayı veririz. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde kuru kafa biraz dandik oldu. Farkındayım. Ama elimden bu kadarı geliyor. Aracımız artık bitti ve editli bir şekilde size gösterme zamanı geldi.
Evet arkadaşlar, aracımız bu şekilde oldu. Kesinlikle daha güzel olabilir. Daha özenilmiş bir halde yapabiliriz arkadaşlar. Bizim hem paramız bitti hem de ben o kadar fazla özenmedim. Özenmemiş olmamıza rağmen bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Benim bayağı bir hoşuma gitti araç. 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Siz de puanınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki bölüm isterseniz bunun hem drift ayarını hem de hız ayarını yapabiliriz. Bence güzel olur. O zaman bir beğeni bıraktıysanız artık videomuzu sonlandırabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.